Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bitlis'te Ahlat Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısının ardından millete seslendi. Ulaştırma yatırımlarında yeni hamleler içinde olduklarını belirten Erdoğan, 22 Ağustos Cuma günü Türkiye ile birlikte Güney Kafkasya için stratejik önemi haiz bir projenin temelini attıklarını hatırlattı.
Sadece ekonomide değil, ulaştırma yatırımlarında da yeni hamleler içindeyiz. 22 Ağustos Cuma günü ülkemizle birlikte Güney Kafkasya için stratejik önemi haiz bir projenin temelini attık. Zengezur koridorunun kapısını açacak olan Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu Demiryolu hattının yapım çalışmalarını başlatmanın gururunu yaşadık. Zengezur geçişi tüm bölgemiz için bir barış projesidir. Projenin tüm unsurlarıyla hayata geçmesiyle birlikte Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan arasında ekonomik işbirliği yeni bir boyut kazanacaktır.
Erdoğan, Zengezur geçişi projesiyle Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu Demiryolu'nu çift hatlı elektrikli ve sinyalli olarak inşa edeceklerini kaydetti.
Bu projenin bel kemiği olan 224 kilometre uzunluğundaki Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu Demiryolu'nu çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olarak inşa edeceğiz. Hat sayesinde yılda 5,5 milyon yolcu ve 15 milyon ton yük taşınacaktır. Toplam 2,4 milyar avroluk projenin hizmete girmesiyle Çin'den İngiltere'ye uzanan uluslararası ticaret hattı daha verimli hale gelecektir.